Herkese merhabalar, herkese selamlar. Değerli öğrenciler, yine efsane bir yazılı çalışmasıyla birlikteyiz. Bu dersimizde fen sınavı öncesinde eksiksiz bir hazırlık yapacağız. Doğru yanlış, boşluk doldurmaca ve bir sürü test sorusu sizleri bekliyor. Dersin sonunda neredeyse sınavda çıkabilecek bütün soru tiplerini tek tek görmüş olacaksınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Uzay gözlemleri için inşa edilen yapılara rasathane adı verilir. Evet, ifade doğru. Rasathane. Diğer adı neydi? Gözlem evi. Nereye kuracağız? Şehir merkezinden uzağa, yani kırsal bölgelere. Yüksek olacak, ışık kirliliği az olacak. Aynı zamanda bulutlanma oranının da yine az olmasını istiyoruz. Bunları unutmayalım. Küçük kütleli yıldızların ömrü büyük kütleli yıldızlara göre daha uzundur. Yine önemli bir ifade. Ne diyoruz? Doğru diyoruz. Asla aklınızdan çıkarmayın. Yıldızın kütlesi arttıkça ömrü kısalır. Yani ters orantı var. Dolayısıyla arkadaşlar küçük kütleli yıldızların ömrü daha uzun olacaktır. Önemliydi. Üçüncü ifadeye baktık. Yıldızların renklerine göre sıcaklıklar arasındaki ilişki kırmızı büyük, sarı büyük, mavi şeklindedir diyor. Aman dikkat, sanki kırmızı en sıcak gibi duruyor değil mi? Fakat öyle değil. Bunlar arasında arkadaşlar en sıcak olan mavidir. Sonra sarı gelir. En soğuk olan ise kırmızıdır. Sakın bu sıralamayı unutmayın. Sınavda gelecektir. Güneş hangisi? Sarı renkli yıldızlardan biri, yani orta sıcaklıkta bir yıldız. Bunu da ekleyelim. Yine aklımızda bulunmasında fayda var. Ne oldu? İfademiz yanlış oldu. Işık yılı gök cisimleri için kullanılan bir zaman ölçüsü birimi diyor. Hayır, zaman değil, mesafe ölçüsü birimi. Bir ışık yılı ışığın bir yılda aldığı yoldur. Burada zaman değil mesafe ölçülür. Dolayısıyla yine ifade yanlış oldu. Sistemler organların bir araya gelmesiyle oluşur demiş. Evet, organlar bir araya gelerek neyi oluşturuyordu? Sistemleri oluşturuyordu. İfade doğru oldu. Hatırlayalım. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri, bu da canlıyı oluşturuyordu. Yani organizmayı. Gördüğünüz gibi sistemler organların bir araya gelmesiyle oluşuyor. O zaman ifademiz doğru oldu. Hücre duvarı canlıdır ve seçici geçirgen özelliğe sahiptir demiş. Hayır, ifade yanlış. Bu özellik hücre zarına ait. Hücre duvarı bir kere canlı değil, aynı zamanda kim geliyor kim gidiyorsa geçirip duruyor. Yani seçme özelliği de yok. Dolayısıyla ifade yine yanlış oldu. Son ifadeye baktım. Koşmaya başlayan bir insanda mitokondri organeli daha hızlı faaliyet gösterir. Evet arkadaşlar, mitokondri enerji üretmekten sorumlu değil mi? Dolayısıyla koşmaya başlıyorsak enerji lazım. O zaman ne olacak? Mitokondri daha hızlı bir şekilde çalışmaya başlayacak. İfadeye doğru diyorum. Diğer kısma geçiyorum.
Evet, burada bazı görevler verilmiş. Ne yapacağız? Ait oldukları organellerle uygun şekilde eşleştireceğiz. Sınavda çıkar mı? Kesinlikle çıkar. Hemen birincisine baktık. Enerji üretimi. Az önce bahsetmiştik. Hangisi bu? Mitokondri. O zaman başına H yazdık. Hücre içi sindirim. Sindirimi gördüğümüzde aklımıza lizozom gelsin. Bakın okunuşu oldukça keskin. Z'ler var. Yani kesip parçalıyor, biçiyor ve ufaltıyor. Sindirim kelimesiyle bunu bağdaştırabilirsiniz. Başına B yazdık. Bu da tamamdır. Hücre bölünmesi demiş. Aklımıza ne geldi? Sentriyoller geldi. Hayvan hücrelerinde bulunuyordu. Çiftler halindeydi. Görevi neydi? Bölünme sırasında iğ ipliklerini oluşturuyordu. Besin ve oksijen üretimi. Oksijeni kim üretir? E tabii ki bitkiler. O zaman arkadaşlar bu kimde bulunuyor? Bitkilerde bulunuyor. Hangisi olacak? Kloroplast. O zaman başına G yazdık. Protein sentezi. Bütün canlılar protein sentezler. Dolayısıyla bu organel bütün hücrelerde bulunması lazım. Hangisi bu? Ribozom. Hemen başına F'yi yazdınız. Madde iletimi. Ne yapıyor bu? Madde transferinden, maddelerin taşınmasından sorumlu olan organel oluyor. Yani endoplazmik retikulum. Bunun içine başına A yazıyoruz. Besin ve atıkların depolanması. Depoyu gördün, aklına koful geldi. Ne yazacaksın? E yazacaksın. Hemen bilgiyi ekleyelim. Arkadaşlar kofullar bitki hücrelerinde sayıca azdı fakat boyutu büyüktü. Hayvanlarda ise tam tersiydi. Sayıca çoktu fakat küçük şekilde bulunuyordu. Bu da cepte dursun. Salgı maddelerin üretilmesi. Bakın şimdi. Salgı, Golgi çağrıştırdı mı? Çağrıştırdı. Hemen başına C'yi yazdın. Olay bitti. Golgi cisimciğinde ter, tükürük ve süt gibi salgılar da üretilir. Bu da yine aklınızda bulunursa harika olur. yedi puan almıştık zaten. sekiz de buradan geldi. on beş puan cepte. Artık test sorularına başlayabiliriz. Arkadaşlar bu kısımda on yedi adet sorumuz var. Her biri beş puan. Toplamda seksen beş puan kazanacağız. Birincisiyle başlayalım. Dünyanın etrafında değişik yörüngelerde dolanan, işlevini yitirmiş insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliğine yol açar. Buna göre diyor bu cisimlere hangilerini örnek olarak verebiliriz? Bir kere bu kirliliği oluşturması için insan yapımı olması gerekiyor. Baktık ömrünü tamamlamış yapay uydular. Evet, yapay uydular insanlar tarafından üretilir. Ömrü bittiyse artık çöpe dönüşmüştür. Bunu aldık. Yakıt tankları yine aynı şekilde arkadaşlar uzay kirliliğine yol açacaktır. Bunu da alacağız. Fakat meteor parçaları doğal parçalardır. Yani bunlar insan üretimi değildir. O zaman kirliliğe yol açmaz. Bunu uçurduk. Cevap ne oldu? bir iki, yani B seçeneği oldu. Gelsin ikinci soru.
Aşağıda bazı uzay araçları ile ilgili bizlere bilgiler verilmiş. Buna göre diyor hangi uzay aracı açıkta kalır? Yani hangisiyle alakalı bilgi yok. Bize bu sorulmuş. Uzaya gidiş ve dönüş aracı olarak tasarlanmıştır. Yani hem gidiyor hem geliyor. Kim kullanıyor bunu? İnsanlar kullanıyor. Dönme, yükselme, alçalma bir sürü özelliği var. Hangisi olacak? Uzay mekiği olacak. Hemen yanına B yazdık. Peki ikincisine bakalım. Astronotların içinde kalarak bilimsel çalışmalar yürüttüğü büyük uzay araçlarıdır. Arkadaşlar biz bunlara uzay laboratuvarı adını veriyoruz. Bakın astronotlar bunun içinde kalıyor, çalışmaları burada yürütüyor, yaşam sürüyor. Ne olacak bu? Uzay istasyonu olacak. Buna da C diyoruz. Bir uzay aracını atmosfer dışına taşımak amacıyla kullanılır. Tabii ki uzay roketi veya roket olarak karşınıza çıkabilir. Buna da A diyoruz. Kim açıkta kaldı? Yapay uydu açıkta kaldı. O zaman D dedik. Hemen soru üçe uçtuk. Evet, bu soruda yine ilk üniteden çıkma ihtimali yüksek olan soru tiplerinden biri, odaklanıyorsunuz. Güneş sistemi bilmem ne galaksisinde yer alır. Bu galaksi bilmem ne yapılı galaksilere örnektir. Ne yapacağız? Boşluklara gelecek kavramları tek tek bulacağız. Değerli gençler, bildiğiniz gibi dünya bir gezegen. Nerede bulunuyor? Güneş sisteminde bulunuyor. Güneş sistemi ise Samanyolu galaksisinde yer alıyor. O zaman B ve D uçtu. Bakın ilk harfinden aklınıza gelebilir. Samanyolu galaksisi sarmal yapılı bir galaksidir. Dolayısıyla eliptik olmayacaktır. Kesin çıkar. Cevap A, aklımızdan çıkarmıyoruz. Gelsin dördüncü soru. Bu soruda uydulardan yine kesin çıkacak bir sınav sorusu. Bu şekliyle veya benzer şekilde illaki karşınıza çıkacaktır. Dikkatli oluyorsunuz. Ülkemizin yapay uyduları ile ilgili hangi ifade yanlıştır diye bizlere sorulmuş. Uyduları ikiye ayırmıştık. Gözlem uyduları ve haberleşme uydularıydı. Hemen A'ya bakalım. Göktürk bir, Göktürk iki ve Rasat. Bakın bu üçlüyü asla unutmayın arkadaşlar. Bunlar aktif gözlem uydularıdır. Evet, ifade doğru. Yani gözlem uydusu amaç ne? Gözlem yapmak. Daha çok askeri alanda kullanılıyor. Çalışıyorlar mı? Evet, hala kullanılıyorlar. Yani aktifler. O zaman ifade doğru oldu. B'ye baktık. TürkSat uyduları haberleşme amacıyla kullanılır. Bakın burada aktif veya pasif demiyor. Başında TürkSat yazıyorsa evet, amaç nedir? Haberleşmedir. İfade doğru oldu. TürkSat bir B ve TürkSat bir C pasif uydulardır. Arkadaşlar bunlar şu anda kullanılmıyor. Kullanılmıyorsa bunlara ne diyoruz? Pasif diyoruz. Yine ifade doğru oldu. Cevap D olacak. Peki niye? Ne diyor bize? Bilsat hala kullanılan haberleşme uydularımızdan biridir diyor. Bir kere Bilsat hala kullanılmıyor. Yani kendisi pasif. Ayrıca arkadaşlar Bilsat haberleşme uydusu değil, kendisi bir gözlem uydusudur ve şu anda kullanılmıyor. Bunu da ekleyelim. Cevap D diyelim. Hemen soru beşe geçelim.
Aşağıda bazı örnekler verilmiş, hangisi hatalıdır diye bizlere sorulmuş. Tek tek bakalım. Bulutsuya örnek atbaşı olur mu? Olur. Kendisi bir karanlık bulutsu örneğidir. O zaman A gitti. Çünkü bu doğru. Bize hatalı olan sorulmuş. Aman dikkat. Takım yıldızına örnek olarak ne verilmiş? Büyük ayı. Olur mu? Olur. Takım yıldızı neydi? İnsanların çeşitli varlıklara benzeterek isimler taktıkları yıldız gruplarıydı. İşte büyük ayı, küçük ayı veya avcı gibi bir sürü örnek sıralayabiliriz. O zaman örnek uygun. Yıldıza örnek güneş olur. Bu da uygun. Cevap ne oldu? D oldu. Gök ada yani galaksi. Örnek olarak süpernovayı veremezsin. Süpernova arkadaşlar büyük kütleli yıldızların evrelerinden biri. Süpernova patlaması oluyor. Ardından nötron yıldızına veya kara deliğe dönüşüyor. O zaman cevap D olacaktır. Geçiyorum soru altıya. Yıldızlarla ilgili hangi ifade yanlıştır? Bulutsuların kendi içine çökmesiyle oluşur. Evet doğru. Arkadaşlar yıldızlar nerede oluşuyor? Bulutsularda. Diğer adı neydi bulutsunun? Nebulaydı. Bunu da ekleyelim. Büyük kütleli yıldızlar ömürlerini kara delik veya nötron yıldız olarak tamamlar. Evet ifade doğru. Süpernova patlamasından sonra büyük kütleli yıldızlar ya kara deliğe ya da nötron yıldızına dönüşürler ve bu şekilde ömürleri bitmiş olur. Gezegenimsi bulutsu beyaz cüceden sonra görülen bir evre demiş. Hayır, sonra değil önce görülür. Beyaz cüce bundan sonra geliyor arkadaşlar. Ardından da siyah cüce görülüyor. Dolayısıyla ifademiz yanlış oldu. Beyaz cüce küçük kütleli yıldızların evrelerinden biridir. Evet ifade doğru. Cevap C seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Bu soruda değerli arkadaşlar yine birinci üniteden bundan sonra artık ikinci ünite sorularımıza başlayacağız. Bazı kavramlar verilmiş, ne yapıyoruz? Büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Şöyle baktık, uzay var, galaksi var, evren var, sistem var. Arkadaşlar evren ve uzayı asla karıştırmayın. Bakın uzay şu, dünya dışında kalan yerler. Peki evren ne? Evren uzayı kapsıyor. Yani içine dünyayı da alıyor. O zaman ne diyorum? En büyük evren diyorum. Yani M olacak. Ardından uzay gelecek. K geldi. Peki ne kaldı geriye? Galaksi ile sistem kaldı. Mesela Güneş sistemi, Samanyolu galaksisi. Hangisi büyük? E tabii ki galaksi büyük. O zaman L diyorum. En sona da sistemi atıyorum. Sıralama M, K, L, N oldu. Baktık şöyle, cevap neymiş? C'ymiş. M, K, L, N. Evet, bunun cevabı da C olacak. Bunu da hallettik. Artık gönül rahatlığıyla sekize geçebiliriz. Aşağıda bizlere bazı bilim insanlarıyla alakalı bilgiler verilmiş. Hangi bilim insanı açıkta kalır diye sorulmuş. Tek tek bakalım. Hücre kavramını ilk kez kullandı. Yani hücreyi keşfetti. Kim bu? Sakın unutma, Robert Hooke. D yazdık. Bitki hücresinde çekirdeği keşfetti. Çekirdeği bulan Robert Brown'dır. O zaman B diyorum.
İlk kez tek hücreli canlıları keşfetti. Bakın tek hücreleri kim incelemişti? Anthony van Leeuwenhoek. O zaman bunun içinde ne diyorum? A diyorum. Açıkta kalan ise kim oldu? Schleiden oldu arkadaşlar. Bu ise tüm bitkilerin hücrelerden oluştuğunu kanıtlamıştı. O zaman açıkta kalan bu olacak. Bu da C gelsin dokuzuncu soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde canlıları oluşturan yapılar basitten karmaşığa olacak şekilde doğru sıralanmıştır? Yani basitten karmaşığa veya küçükten büyüğe gibi düşünebilirsiniz. En küçük hangisi olacak? Hücre. Ardından dokular gelecek. Dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemi, sistemler bir araya gelerek de organizmayı yani canlıyı oluşturacak. Hatta arkadaşlar örneği genişletelim. Mesela şöyle bir örnek de verebiliriz. Hücre olarak kemik hücresi, doku olarak kemik doku, organ olarak uyluk kemiği. Bu kemikler bir araya geldi, iskelet sistemi oluştu. Bu da canlıyı yani insanı oluşturmuş olsun. Bu gibi örnekleri de aklımızdan çıkarmayalım. Evet, cevap ne oldu? A oldu. Soru dayanmıyor, tıkır tıkır yapıyoruz. Geldik ona. Bazı ifadelerimiz var. Kaç tanesi doğru diye bizlere sorulmuş. Hemen yorumlayalım. D N A hücrenin yönetici moleküldür. Evet, kral kimdi? D N A'ydı. Hücreyi kim yönetiyordu? D N A yönetiyordu. Kromozom D N A'dan, D N A ise genden daha karmaşık bir yapıdadır. Yani daha büyüktür diyor. Büyükten küçüğe doğru kedi geni şeklinde bir kodlama yapmıştık. Kromozom büyüktür D N A, D N A büyüktür gendi. Öğretmeniniz bahsettiyse en sonda nükleotidi de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ise diğerlerinden daha küçüktür. Gördüğünüz gibi kromozom D N A'dan, D N A ise genden daha büyük, yani daha karmaşık. O zaman ifade ne oldu? Yine doğru oldu. Aman dikkat, üçüncüsü birazcık tehlikeli. Tüm hücrelerde çekirdek bulunur diyor. Hayır, bulunmaz. Gelişmiş yapılı canlılarda evet çekirdek var. Fakat basit yapılı canlılarda çekirdek yok. Mesela arkadaşlar bakteride çekirdek bulunmuyor. Dolayısıyla hepsinde bulunur diyemeyiz. İfade yanlış oldu. Kromozomlar gelişmiş yapılı canlılarda çekirdekte yer alır. Evet, ifademiz doğru. Kalıtımla alakalı yapılar nerede bulunuyordu? Çekirdekte bulunuyordu. Yani kromozom, D N A, gen bunların hepsi gelişmiş yapılı canlılarda neredeymiş? Çekirdeğin içindeymiş. Son ifadeye baktık. Sağlıklı bir insanın vücut hücresinde kırk altı kromozom bulunur demiş. Evet, ifade doğru. Vücut hücrelerimizde kırk altı kromozom var. Üreme hücresi deseydi yarısı olacaktı. yirmi üç olacaktı. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Cevap ne oldu? dört tanesi doğru oldu. Yani B seçeneği diyoruz.
Evet, geldik on birinci sorumuza. Şekilde bir hücreyi oluşturan bazı kısımlar numaralandırılmış. Bakın bir, iki, üç, dört. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Şimdi isterseniz kafanız karışmasın. Tek tek yazalım. bir ile gösterilen kısım nedir? Bakın en dışta bulunuyor. Burası hücre duvarı. En dışta hücre duvarı var. Bir içte ne görüyorsun? iki ile gösterilen kısımda hücre zarı var. Aynı şekilde arkadaşlar üç numaralı kısım burada yumurta akı kıvamında olan sıvıyı temsil ediyor. Yani sitoplazmayı gösteriyor. dört numaralı kısım ise merkezdeki çekirdeği ifade ediyor. Baktık A'ya, bir hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Bir kere hayvan hücrelerinde hücre duvarı bulunmaz. Doğrudan yanlış oldu. Kimde bulunuyor hücre duvarı? Tabii ki bitkilerde bulunuyor. Bunu unutmayalım. iki hücre zarıdır. Evet doğru. üç sitoplazma. Evet doğru. dört çekirdekli zaten. Yönetim merkezi çekirdek. Bu da doğru. O zaman ne oldu cevabımız? A oldu. Gelsin soru on iki. Bir öğrenci mitoz bölünmede gerçekleşen olayları aşağıdaki gibi sıralamış. Buna göre diyor hatanın giderilmesi için hangi olayların yerlerinin değiştirilmesi lazım? Şimdi arkadaşlar burada bir hata var. Ne yapacağız? Hatayı gidereceğiz. Bakalım şöyle, D N A kendine eşler. Tamam, başlangıçta olabilir. Ardından kromozomlar oluşur demiş. Problem yok gibi gözüküyor. Devamına baktık. Kardeş kromatitler hücrenin zıt kutuplarına çekilir demiş. Hmm, burada bir durduk. Kromozomlar hücrenin ortasına dizilir diyor. Son olarak da sitoplazma bölünmesi başlar diyor. Bakın bunda da problem yok. Nerede problem var? üç ve dörtte var. Peki hocam bunlar niye yer değiştirecek? Hemen konuşalım. Arkadaşlar öncelikle kromozomlar oluştuktan sonra ne oluyordu? Kromozomlar hücrenin ortasında yan yana diziliyordu. Yan yana dizildikten sonra iğ iplikleri bunları tam ortalarından yakalıyordu ve zıt kutuplara doğru çekiyordu. Yani kardeş kromatitler ortalarından ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilmesi gerekiyor. Dolayısıyla önce ne olacak? Kromozomlar tam ortada yan yana dizilecekler. Ardından ne olacak? Bunlar koparılacaklar. Kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilecek. O zaman ne diyorum? üç ve dördün yerleri değişecek diyorum. Yani cevap B oldu. Bu kısımda bazılarınızın eksiği olabilir. Yeniden hatırlatmak istiyorum. Bakın şu X'e benzeyen yapılara ne diyoruz? Kromozom diyoruz. Bu ortadan koptuktan sonra zıt kutuplara çekilenler ise, yani şu üstte gördüğünüz arkadaşlar kromozomun yarısı olan şu yapılarda ne oluyor? Kromatit oluyor. Bunları karıştırmayın, önemli. Cevap B dedik. Hemen on üçüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi mitoz bölünmeyle gerçekleşen olaylara örnek olarak verilemez? Kesin sınav sorusu, arkanıza yaslandınız ve odaklandınız. Sevgili öğrenciler, mitoz bölünme çok hücreli canlılarda şu gibi olaylara yol açıyor. bir. Büyüme. iki. Gelişme.
Üç ise arkadaşlar onarım. Aynı zamanda eşeysiz üreme olayları da yine mitozda gerçekleşiyor. Peki mitoz tek hücreli canlılarda ne işe yarıyor? Tek bir görevi var, o da üreme. Yani canlı bölündükten sonra mecburen sayısı artıyor. Yani üremiş oluyor. Başka işe yarıyor mu? Yaramıyor. O zaman örneklere bakalım. Saç ve tırnakların uzaması. Evet, mitoz. Boyumuzun uzaması, bitkinin büyümesi, yaprağın genişlemesi, köklerin uzaması. Hepsi arkadaşlar büyüme olayı, o zaman mitoz diyoruz. Kesik ve yaraların iyileşmesi onarımdır. Aynı zamanda kopan organların kendini tamamlaması veya kertenkelenin kopan kuyruğunu yeniden arkadaşlar tamamlaması da mitozla gerçekleşir. Bunları da ekleyelim. Bakın ne oldu? Örnek olarak verebildik. Tek hücreli canlıların üremesi. Evet, bakteri, amip, öglena, paramesyum fark etmez. Bunların üremesi mitozla sağlanır. Bu yüzden cevap D olacaktır. Yumurta veya sperm hücresinin oluşması mitozla değil mayozla gerçekleşir. Cevap D oldu. Gelsin on dördüncü soru. Hangisi mitoz bölünmenin özelliklerinden değildir diye sorulmuş. Aman dikkat. Bir kere mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmiyor. Doğru. Yani iki N kromozomlu bir hücre var. Bölündü. Yine iki N kromozomlu iki tane hücre oluşuyor. Mesela insanın kromozom sayısı kırk altı. Mitoz geçirdiğinde yine kırk altı kromozomlu iki tane hücre oluşmuş oluyor. Arkadaşlar bir hücreden iki hücre oluşur demiş. Evet, bu da doğru. Kalıtsal çeşitliliğe neden olur diyor. Hayır, mitoz bölünmede genetik çeşitlilik oluşmaz. İfade yanlış oldu. Vücut hücrelerinde görülür. Evet, mitoz burada görülür. Bu da doğru oldu. Cevap C oldu. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu soruda arkadaşlar hem mitoz hem de mayozla alakalı bilgiler içeriyor. Şekilde mitoz bölünme geçiren K ve mayoz bölünme geçiren X hücreleri ile bölünme sonucu oluşan hücreler bizlere verilmiş. Ne diyor? Hangi ifade yanlıştır diyor. K hücresi mitoz bölünme geçiriyormuş. X hücresi ise mayoz bölünme geçiriyormuş. Tamam. A'ya baktık. K L M aynı kalıtsal özelliğe sahiptir diyor. Evet, ifade doğru. Çünkü K bölündü, L ve M oluştu. Bu bir mitoz bölünme. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Mitoz sonucunda kalıtsal çeşitlilik oluşmaz diyeceğiz. Yani K L M'nin kalıtsal özellikleri birebir aynıdır. Bunlar birbirinin kopyasıdır. Ne oldu? İfademiz doğru oldu. K bir hayvanın deri hücresi olabilir diyor. Arkadaşlar K mitoz geçirdi. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülüyor. E deri hücresi zaten vücut hücresi. O zaman olabilir mi? Evet, olabilir. Yine doğru diyorum. Geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere, C'deyiz. Bakın birçok öğrenci bunu kaçırıyor. Fakat DersLike tayfa bunu yanlış yapar mı? Tabii ki yapmaz. Arkanıza yaslandınız ve bütün dikkatinizi bana verdiniz. Arkadaşlar diyor ki bize X üreme hücresidir. Yanlış. Niye yanlış?
Çünkü mayoz bölünme sonucunda üreme hücresi oluşuyor. Mayoz bölünme geçiren başka, oluşan başka. Burada oluşan hücrelerle bölünmeyi geçiren hücreyi birbirine karıştırmayın. X oluşmuyor. X mayoz bölünmeyi geçiriyor. O zaman diyeceğiz ki X mayoz bölünme geçiriyorsa tek bir ihtimali var. Bu arkadaşımız ne olmak zorunda? Üreme ana hücresi olmak zorunda. Bakın ana sözcüğünün altını çizdim. Üstünde bir daha sarıyla boyuyorum. Yani X'in olabileceği hücre tipleri neler olabilir? Mesela yumurta ana hücresi olur. Sperm ana hücresi olur. Bunların dışında arkadaşlar üreme hücresi demeyeceksiniz. Yani sperm hücresi olur mu? Olmaz. Yumurta hücresi olur mu? Olmaz. Bölünmeyi geçiren en tepede gördüğümüz bu hücre ne olacak? Ana hücre olacak. Peki bölünme sonucunda ne oluyor? Bakın bir hücreden dört tane hücre oluşuyor. İşte bunlara ne diyoruz? Bunlara üreme hücresi diyoruz. Fark anladınız mı? Yani X yumurta ana hücresi ise Y veya Z yumurta hücresi oluyor. Bölünen de ana sözcüğü yazacak. Bunu unutursanız soru gider. Ne diyor bana? X üreme hücresi diyor. Yanlış. X üreme ana hücresi olmalıdır. O zaman ifade yanlış oldu. Umarım kapmışsınızdır. D'de bakalım. X hücresi iki N, Y ve Z hücreleri ise N kromozomludur. Evet, mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya iner. Yani iki N kromozomlu hücreden N kromozomlu dört tane hücre oluşur. Cevabımız C seçeneği olacaktır. on altıncı soruya baktık. Parça değişimi olayıyla ilgili hangi ifade yanlıştır diye soruluyor. Arkadaşlar parça değişimi mayozun birinci aşamasında görülüyor. A doğru. Hemen şunu da yazalım. Birinci aşamada parça değişimi olur. Fakat ikinci aşamada olmaz. Bunu da cebe atın. Baktık B'ye. Homolog kromozomlar arasında gerçekleşir. Evet, bu da doğru. Peki bunun amacı ne? Genetik çeşitliliği sağlamak, yani kalıtsal çeşitliliği arttırıyor. C de doğru dedik. O zaman cevabımız D oldu. Ne diyor bana? Kromozom sayısının yarıya inmesine neden olur diyor. Hayır, böyle bir görevi yok. Bu yüzden cevap D olacak. Son soruya geldik. Süper bir soruyla final yapıyoruz. Mayoz bölünme ile ilgili hangi ifadeler doğrudur diye bizlere sorulmuş. Hemen yeniden hatırlayalım. Bir tane hücre var. Bu arkadaşımız üreme ana hücresi. Bakın üreme hücresi değil, aman dikkat. İki N kromozomlu. Birinci aşamada iki tane hücre oluşuyor. Kromozom sayısı zınk diye zaten yarıya iniyor. Bu birinci aşama. Sonra bir kez daha bölünme gerçekleşiyor. Son durumda dört tane hücre oluşuyor. Bunların kromozom sayısı N. Yani ana hücrenin yarısı kadar. Bakın en baştaki üreme ana hücresi, en sonda gördükleriniz ise ne olacaktır arkadaşlar? Üreme hücresi olacaktır. Burada ana var, burada ana yok. Lütfen bunları karıştırmayın. Ne diyor bana? Kromozom sayısı yarı iner diyor. Evet doğru. Bakın iki n'den n'e indik. Üreme ana hücrelerinde görülür. Evet, kimde görülür? Üreme ana hücresinde. Ne oluşur? Üreme hücresi. Bakın üstüne bastıra bastıra ısrarla bunu anlatıyorum. Bundan çok sert sorular gelebilir. Sakın kaçırmayın gençler. Bir hücreden dört hücre oluşur. Evet, mitozda birden iki oluşur. Mayozda birden dört oluşur. Hepsi doğru. Cevap bir, iki, üç yani D seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık çalışması yaptık ve sınavda çıkabilecek tarzda süper sorular çözdük. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer yazılı hazırlık çalışmalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.